Anne bizim şarkı başladı, koş. Aynı suda içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın biriyiz biz. Şarkılar biz. Bizim şarkılarımız da reis gibi, millidir, yerlidir, efsanedir. Yeni nükleer santraller, köprüler, uçaklar, gemiler, enerji keşifleri. Yeni yazılımlar. Yeni yazılımlar. Hepsini biz gerçekleştireceğiz. İnşallah. O bize çok güveniyor. Atalarımız sayesinde Ölümdüğün Çanakkale geçilmez olmuştu. Şimdi de bizler gök basanımızı geçilmez kılıyoruz. Ne kadar gururlansak azdır. <laughs> Ferhat Şirin'in aşkından dağları delmiş, bizim reisle milletin aşkından dağları yara yara geliyor maşallah. Reis geliyor reis de dağları yara yara, reis geliyor reis de dağları yara Kızıl elmamız havalandı, bayrağımızın en yükseklerde dalgalanması yakındır. Benim yolum kızıl elma sakın hain gel olmaz Bu şarkıyla tam 30 yıl öncesine gittim. Asıl şimdi Erdoğan'ın vakti geldi. Allah'ım devletimize, milletimize zaman verme yarabbim. Amin. Bize hangisi kazanır? Nefret mi, aşk mı? Kim diyoruz? karşı Yeni düğene karşı Peki ne diyoruz? Haydi bir daha Bir daha bir daha, bir daha. Aşkınan çalışan Yorulmaz